Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim. Teşekkür ediyorum sizlere. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden yapmaktayım arkadaşlar. Bir tık kadar uzağınızdayım. Linkler var aşağıda, açıklama kısmında linkler var arkadaşlar. Linklere tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. 7/24 sizler için aktif halde bulunacağım. Evet güzel dostlarım, abone olursanız, tabii ki de beğen butonuna basarsanız, özellikle zil bildirimlerini açarsanız hem bakımlarımı kaçırmamış olursunuz hem de bana destek sunmuş olursunuz. Şimdiden yorumlarınız, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ve ben artık çok fazla zamanınızı almadan direkt açılıma geçiyorum arkadaşlar. Evet, dileklerinizi tutun lütfen. Neyse haliniz açıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkacak ve sizler daima mutlu olacaksınız arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim size, bakın. Evet. Öncelikle temiz bir fincan olarak söylemek istiyorum. Temiz, ferahlı bir fincan. Ben şimdi çıkan figürleri teker teker sizlere açıklayacağım. Öncelikle tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Evet. Sevgili dostlarım, tek başınıza kalmışsınız ve hayattaki bu mücadelenizi düşünmektesiniz. Evet, çok fazla mücadele veriyorsunuz. Çok fazla düşünceleriniz var özellikle. <clears throat> Bu mücadelelerinizin karşılığını alacaksınız birer birer. Büyük bir E harfi çıkmış ve bu E harfi sıkıntılı olduğunuz bir zaman dilimi içerisinde sizlere bir haber verecek ve bu haberden sonra çok ferah yaşayacaksınız. Yani sıkıntılarınızı resmen alıp götürecek olan bir insan. Temiz bir kişi ve ferahlı bir insan olduğunu da görebilmekteyim. Yani sizler için ferahlı ve beklediğiniz bir insan en önemlisi de. Evet, sevdiğiniz kişi gitmiş, evlenmiş, nişanlanmış olabilir. Bir hayatını birleştirmiş, başka bir insanla birleştirmiş hayatını. Evet, şu anda derseniz bana o kişi mutlu mudur? Hayır, ben mutlu olduğunu görmedim açıkçası. Aksine mutsuz olabildiğini gördüm. Çünkü bir gözyaşının üstüne, yani bir gözyaşı dökmüş ve o gözyaşının üzerine bir yuva kurmaya çalışmış ama olmayacak arkadaşlar. Olmamış demek isterim sizlere. Yakın bir zaman içerisinde de duyacaksınız kendisinin nasıl mutsuz olduğunu ya da ne gibi bir yanlış yaptığını, farkındalığını, pişmanlığını, her şeyini duyacaksınız. Evet, şapkalı bir insan çıkmış burada. Şapkalı insandan kalsın tabii, şapka takan bir insan değil arkadaşlar. Böyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çalışan bir kişi. Kendisi biraz böyle maddi sıkıntılar ve maddi zararlar içerisinde olan bir insan.
Özellikle size yaptığı bazı şeyleri düşünüyor ya da siz dediğim gibi beni dinleyen arkadaşlarım Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çalışıyor iseniz bir pişmanlığınız söz konusu ya da karşı tarafın bir pişmanlığı söz konusudur. Pişmanlıkla tıpış tıpış geri dönüş, sürüne sürüne geri dönüş sağlanacak. Bir ihanete maruz kalmışsınız. Bu ihanet ciddi anlamda böyle yüreğinize oturmuş, arkanızdan bıçaklanmış gibi görünüyorsunuz. Ve bu bağlamda da hüsrana uğramışsınız ve bu hüsran yüzünden de kimseye bir güveniniz kalmamış, açık ve net olarak söylemem gerekirse. Evet, yapmak istediğiniz bir işiniz var. İstediğiniz bir iş, bir iş yeri açabilirsiniz. Yavaş olacağını düşünüyorsunuz. Yavaş bir şekilde kalkınacağınızı düşünmektesiniz. Ama hızlı bir şekilde kalkınacaksınız. Hiç beklemediğiniz bir anda birdenbire bir kalkınma sağlayacaksınız ve bu kalkınmadan sonra gerçekten çok ferah yaşayacaksınız. Yani hayatınız sanki sil baştan tekrardan yaşıyormuş gibi. Hayatınızı hiç yaşamamışsınız ve annenizden tekrardan doğmuşçasına yeniden doğum görünüyor burada. Tertemiz, ferahlı olarak görebilmekteyim. Ay çıkmış, çok büyük bir ay. Hanenizi, yuvanızı tamamıyla bir aydınlatacak ay olarak görebilmekteyim. Temiz, ferahlı ve özellikle bol bol haberler gelecek. Yani bol bol haberlerden kastım bir haber temposuna gireceksiniz. 4 tane haberiniz var. Ardı ardına gelecek olan 4 tane haber var arkadaşlar. Ve bu haberlerden sonra çok ferah yaşayacaksınız. Ciddi anlamda aslına bakarsanız bir hastayla alakalı, düzeldiğiyle alakalı olan bir haber olabilir bu. Aşama aşama, aşama aşama düzeldiğinin de haberini alabilirsiniz. Yani gerçekten beyin olarak çok yoğun bir tempoya gireceksiniz. Arkadaşlar geçmişte çok fazla böyle sıkıntılı, kasvetli, o kadar zor dönemler geçirmişsiniz ki mucizelerle karşılaştığınızı düşünüyorsunuz şu anda. Yani ölmediğime şükür diyorsunuz, yani yaşadığıma şükür ediyorum diyorsunuz. Neden bu şekilde söylüyorsunuz? Çünkü hiç kimsenin kaldıramayacağı gibi yüklerle, kimsenin aşamayacağı zorluklarla karşılaşmışsınız bu zamana kadar. Ve siz hala ayakta durabilmişsiniz. Hiç kimseye eyvallahınız olmamış, kendi başınıza, kendi yağınızla, kendi tuzunuzla, kendi salçanızla kavrulurum diyorlar ya arkadaşlar. Aynen o şekilde. Siz kendi ayaklarınızın üzerinde durmuşsunuz ve ileriye doğru bakmışsınız. Ve şu anda onun mükafatlarını alıyorsunuz.
İyilik yaptığınız insanlar menfaat, yani menfaat olduğu için sizlerle bir menfaat uğruna görüşmüşler. Evet, vefasız insanlar, nankör insanlar olarak görünüyor. Sizlerin yaptığı iyilikleri kestirip atmış olan kişiler olarak görünüyor. Ve bu bağlamda da olsun demişsiniz siz. Ben iyiliğimi yapayım, öteki dünyada karşıma çıkar. Devamlı bir iyilik yapmışsınız. Devamlı iyilik. Resmen ben burada sevap üstüne sevap işlediğinizde duacı olan kişiler bazıları belli oluyor arkadaşlar. Buradan görünüyor. 4 kişiye yaptıysanız 2 kişi duacı olmuş size. Geri kalanları da nankör insanlar maalesef ki. Hani böyle ekmeğimde zehir var benim derler ya. Aynen o şekilde kim sofranıza oturduysa o size nankörlük işlemiş. Boş verin arkadaşlar. Allah bilsin yeter. Soru işaretleriniz çok fazla çıkmış. Hayata dair olan soru işaretleriniz çok fazla çıkmış. Kafanıza taktığınız ve içinize oturan bazı şeyler, kalp kırıklıkları çok fazla çıkmış ve diyorsunuz ki beni kıran kırdığı yerden kırılsın, kırılacak ve ters tepe taklak gelmiş. Evet, beddua etmek iyi bir şey değil. Ben de biliyorum beddua etmenin iyi bir şey olmadığını. Fakat öyle insanlar var ki artık böyle bir yerden sonra insanın midesini bulandırmaya başlıyorlar. Ve bu bağlamda da aklınıza bir şey gelmiyor. Yani bedduadan başka bir şey gelmiyor aklınıza. Ve bu bağlamda da etmişsiniz. Ne yalan söyleyeyim. Burası da yani burada göründüğü kadarıyla da tutmuş arkadaşlar. Çünkü bu insan ters tepe taklak gelecek. Ve sizin konuştuğunuz, karşılıklı konuştuğunuz bir insan tarafından duyacaksınız. Evet, beddua etmek kötü bir şeydir. Beddua etmememiz gerekiyor. Ben etmem yani şahsen ben etmem ama eden kişiler var. Evet, görünüyor burada. Ve karşılıklı geldiğinizde o kişinin ters geldiğini, hayatının kötüye gittiğini, pişmanlıklarını, inadının artık kırıldığını ve uysal bir insan olmaya başladığını. Arkadaşlar bunları duyduktan sonra çok ferah yaşayacaksınız. Evet, toplu toplu emanetler geliyor hanenin tam ortasına ve siz bu toplu emanetleri aldıktan sonra ferah yaşayacaksınız, mutlu olacaksınız. En önemlisi de şükür edeceksiniz. Şükür namazlarınızı görebiliyorum. Hanenin ortasına gelebilecek mal varlıkları, mülk, tertemiz bir şekilde kalkınma ve huzurlu, mutlu bir hayat sizleri bekliyor gerçekten. Evet, dilek tutabilirsiniz sevgili dostlarım. Dileğiniz tertemiz bir şekilde olacak. Gerçekten ferahlı bir şekilde olacak.
Evet arkadaşlar, yollarınız var, temiz yollarınız var, ferahlı yollarınız var. Bu yollara gittikten sonra sanki maddi gücünüzü tamamıyla toparlamış olarak geleceksiniz. Temiz bir maddi güç var ve ferahlı bir maddi güç. İnşallah bu sizindir. Yükselecek, yükseldikçe yükseleceksiniz ciddi anlamda. Güzel bir anahtar çıkmış. Uzun süre çözüme kavuşturamadığınız birkaç tane soru işaretiniz var ise o soru işaretleri, o anahtar bütün soru işaretlerini aydınlatacak. Büyük bir H harfi çıkmış ve bu H harfinde olan kişi ne yazık ki biraz sizi yormuş, bunaltmış ve çok çektirmiş olarak görünüyor. Evet, üzerinizde ağırlık var. Ben fala bakarken esneyen arkadaşlarım var ise ciddi anlamda üzerinizde çok ağırlık olduğunu görebiliyorum. Hemen kendinizi okumaya başlayın lütfen. Aksi halde biraz daha ağırlık çökebilir üzerinize. Benim üzerime şahsen ağırlık çöktü. Sizin üzerinize de ağırlık çökmesin. Kalabalık bir ortama girmek istiyorsunuz öncelikle. Kalabalık ama sessiz, sakin bir şekilde oturacaksınız orada. Sadece insanların yaptıklarını izleyeceksiniz. Ve siz şöyle düşünüyorsunuz. Ben neden insanlar kadar mutlu olamıyorum? Benim neden yüzüm gülmüyor? Ya da beni neden güzel şeyler bulmuyor? Sevgili dostlarım, çok az bir zaman kalmış. Gerçekten çok az bir zaman kalmış. Emeklerinizin, fedakarlıklarınızın ciddi anlamda karşılığını alacaksınız. Güzel ve ferahlı olarak görebiliyorum. Mucizeler daima sizlerle birlikte olacak. Evet. Vallahi sular seller gibi aktı. Tertemiz bir şekilde, ferahlı bir şekilde aktı. Umarım ki bütün dilek ve istekleriniz birer birer gerçekleşir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Ve bana abone olursanız çok mutlu olurum gerçekten. Zil bildirimlerini açarsanız da canlı yayınlarımı, canlı yayında sohbet edeceğiz arkadaşlar. Açacağım ve canlı yayında sizlerle sohbet edeceğim. Soru işareti olan arkadaşlarım olursa da onların da soru işaretlerini aydınlatacağım birer birer. Diyeceklerim bu kadar. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum sevgili dostlarım. Hoşça kalın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Hepinizi teker teker öpüyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.